Allah'ım, sen evvelsin. Zira senden önce hiçbir şey yoktu. Ezelde Allah vardı ve Allah'tan başka bir şey yoktu. Evet, Allah kendiliğinden vardı ve onun kendi zatı sabittir. O, tüm mevcudattan öncedir. O, yokluğun boşluğunda mahlukatı halk eden yüce varlıktır. Öyle bir varlıktır ki bir şeyden her şeyi, her şeyden bir şeyi yaratmaya kadirdir. Uzayda 7 kat gökleri, bir damla sudan her türlü canlıyı, bir topraktan sayısız varlıkları, canlı vücutları yaratan O'dur. Bir şeyi yaratmaya gücü yeten her şeyi yaratabilir. Her şeyi yaratamayan hiçbir şeyi yaratamaz. Allahü Teala Hazretleri en küçük şeyleri kendine özgü sanatıyla yaratarak büyük eserlere dönüştürüyor. Kendi varlığını ona borçlu olanlar Yüce Rabbimin yaratmasıyla vücut bulmuştur. Kainat onun vücut bulan eserlerinin en muhteşemlerindendir. Bu ve diğer muhteşem eserlerin büyük sanatla yaratılması da sanatkarın büyüklüğünü gözler önüne seriyor. Bu büyük eserlerin en muhteşemi ise evrenin mucizesi olan insandır. İnsan, eşrefi mahlukat, tüm yaratılmışların en şereflisi. Eşrefi mahlukat olarak da kainatın odak noktası olmuştur. İnsan tüm evrenin ve orada bulunan tüm varlıkların kendisine hizmet ettiği konumda kararlaşmış.
Görmediniz mi ki Allah göklerde ve yerde ne varsa hepsini sizin hizmetinize vermiş. Sizler için yaratmış, kullanımınıza sunmuş. Gizli ve açık olarak nimetlerinizi üzerinize yaymıştır.
Evrende kendisi için yaratarak kullanıma verdiği tüm eşyaların adını da insana öğreterek kendi varlığını tanıttı. Böyle yaparak insanın kendisiyle bağ kurmasını sağladı. Fakat yaratıklar arasında öyleleri de var ki onun tanımlanması insanları şaşkınlık içinde bırakmıştır. Bu yaratık tanımlanamayan uçan nesne, diğer adıyla UFO'lardır.
UFO'ların varlığının bilinmesiyle de onların araştırılıp kim olduklarının, dünyayı neden ziyaret ettiklerinin kesinleşmesi, insanoğlunun en büyük ve çözülmesi mümkün olmayan sorununa dönüşmüştür. Öyle bir sorun ki, yıllar yılı süre gelmesine rağmen günümüzde bile çözümü belirsiz kalmış. Çözüm bulunamamasının nedeni olarak insanların Allah'tan uzak kalması, ona iman etmemesi, bilimsel gelişmelerini alim olan Allah'a dayandırmamaları sonucunda düşünce yapılarını karanlığa dönüştürmeleri gösteriliyor. Karanlık düşünce yapısıyla gerçeği bulmak imkansızdır. Onun dininin öğrettiği ilimlerin nuru olmaksızın karanlık düşünce yapısını aydınlatmak, bilimin gerçek nuruna kavuşmak imkansızdır. Şüphe yok ki yaratılmış her bir mahlukun Halık'ı olan Allah, UFO'ların da Rabbidir. Bu nesnelerin kimliği, dünyaya hangi amaçla geldikleri Allah'a asla gizli değildir.
Rabbimiz, hiç şüphesiz sen bizim gizlediğimizi de bilirsin, açığa vurduğumuzu da. Çünkü yerde olsun, gökte olsun hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Yaratan yarattığını bilmez olur mu hiç? İlmi her şeyin bütün inceliklerine kadar nüfuz eden ve her şeyden hakkıyla haberdar olan Habir yalnız O'dur.
Allah her şeyi biliyordur. Allah alimdir. UFO'lar asla onun ilminin dışında değildir. Allah şayet bu varlıkların insana gözükmesini murad etmişse, onların kimliklerini kendi ilmiyle insanoğluna bildirecektir. Bugün sizler bu filmi izlediğiniz zaman Allah'ın gerçek hak dini aracılığıyla bazı sırlara vakıf olacaksınız. UFO'ların gerçekten var olmaları, onların kimlikleri, dünyayı neden ziyaret ettikleri ve bunun gibi gizli olan konuları açıklığa kavuşturacağız. Fakat ilk önce Allah Teala Hazretlerinin Tanrı'nın varlığını kabul etmeyenlere, onun sevgili Resulü Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini kabul etmeyenlere Allah'ın yeni ayetini sunacağım. Zira bu filmde seslendirilen fikirlerin temelinde Kelamullah olan Kur'an-ı Kerim ve onun Resulü Muhammed'in mübarek hadisi şerifleri bulunuyor.
Astroloji bilimi, zodyak kuşağında takım yıldızı burçlar sistemine hızlıca bir göz atalım. Yıldız kümelerinden oluşarak 12 burcu ortaya çıkaran zodyak kuşağı, uzayda kapalı daire oluşturarak gök kubbeyi kuzey ve güney yarım kürelere ayırmıştır. Zodyak kuşağında var olan bu 12 burç, büyük hayali daire üzerinde bulunarak adeta tamamının bir arada olmasıyla anlam kazanıyor.
Daha nice alametler yarattı. Onlar yıldızla da doğru, hakiki yolu bulurlar.
Yoldan sapanlar için Allahü Teala yıldızlarda alametler halk etmiştir.
Ne yücedir o ki gökte burçlar yaptı.
Uzayda burçların yaratılması Allah'ın yüceliğinin ayesidir, alametidir, işaretidir. Göklerde burçları yaratan Allah yücedir. Allah gökte burçları yaratarak kendi yüceliğini belirtmiştir. Peki burçlarda bulunan hangi ayet Allah'ın yüceliğini belirtiyor? Resimlerde 12 zodyak burcunun simgelerini görüyoruz. İlk önce Akrep burcu simgesinin üzerinde duralım. Akrep burcunun simgesi. Bu burcun simgesi Arap dilindeki ilah, Allah lafzının tepe taklak biçimde yazılmış şeklidir. Başak burcunun simgesi. Bu burcun simgesi de Arap dilindeki ilah, Allah lafzının tepe taklak biçimde yazılmış şeklidir. Akrep ve Başak burçlarının simgelerinde lafzayı celali yani ilah, Allah lafzının Arapça yazılışı biçimini görebiliyoruz. Yıldızlarla gökyüzünde oluşturulan tek bir ilah olan Allah lafzının yazılış biçimi böyledir. Oğlak burcunun simgesi. Bu burcun simgesi Muhammed isminin Arapça yazılış biçimi ile benzeşiyor. Allah'ı unutanlar dalalete düşüp hak yoldan sapanlar için yıldız kümelerinde, burçlarda Allah'ın kendi adını ve Habibi Muhammed'in adını nasıl yazdığını görüyor musunuz? Böyle yaparak kendisinin ve Resulünün yüceliğini bir daha belirtmiştir. Gerçek ve tek hak din olan İslam'ın öğretilerinden biliyoruz ki Allah evreni yarattığı zaman uzaya kendi adını ve son peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin adını yazmıştır. Evreni yaratan ve tek hüküm sahibi Yüce Allah'tır. Cenab-ı Hak evreni yoktan var ettiği zaman kullarının okumaları için gökyüzüne kendi adını Allah lafzını yazmıştır.
Bunu yaptığı zaman yarattıkları arasında kendisine yakın gördüğü sevgili peygamberi Hazreti Muhammed'in adını da kendi adıyla yanaşı yazmıştır. Ey inkarcılar! Allah'ın bunca ayet ve delillerini gördükten sonra da inkar etmeye devam edecek misiniz? Anlam taşıyan diğer 9 burçta da muhakkak ki bir şeyler yazılmıştır. Tabii ki bunlar boşuna değildir. Burçların döngü sisteminde Kur'an'da da belirtildiği gibi Cenab-ı Allah'ın yüceliğini sergileyen ayetler var. Akrep ve Başak burçlarında Allah lafzı yazılmış, Oğlak burcundaysa Muhammed yazılmıştır. Tüm burçlar uzayda kapalı, hayali bir dairenin üzerinde bulunuyor. Bence zodyak burçlarının böyle mükemmel yaratılması ve harika biçimde uzaya dizilimi tek bir cümleyi haykırıyor. La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Her şeyin en iyisini Allahu Teala biliyor.